Bile yok, bir canım bile yok. Sen gittin gideli yar, bir, bir güzel cümlem yok. Dilim alışmış bir kere, aşkım diyorum bin kere. Olur olmaz kimselere, sudan ucuz sebeplerle. Dön gel, dön gel, alışamam yokluğuna. Affet dön gel, savaşamam yokluğunla. Bu ev sensiz yuva değil, yuvamı istiyorum. Sensiz bu can yaşamıyor, seni geri istiyorum. Seni geri istiyorum.